İHKİB olarak iki bin on beşten bu yana iki bine yakını Türk, yüz binden fazla katılımcı firma ile iki milyonun üzerinde ziyaretçiyle buluştuk. yirmi bine yakın karşılıklı iş görüşmesi gerçekleştirdiğimiz fuarları beş binin üzerinde siparişle sonuçlandırdık. Gelecek dönemde firmalarımızın düzenlenen fiziki fuarlardan fayda sağlamaları için bazı tavsiyelerimiz var. Fuar öncesinde. Fuar hazırlık sürecinde web siteniz üzerinde gerekli çalışmaları tamamlayınız. İngilizce dil seçeneği kısmının çalıştığından ve tüm web sitenizin güncellenmiş olduğundan emin olunuz. Yeni kreasyonun koleksiyon çekimlerini profesyonel bir ekipten hizmet alarak tamamlayınız. Bu çekimleri kullanarak tanıtıcı sunumlar hazırlayınız. Fuarın gerçekleştiği ülkedeki gümrük vergi oranlarını, serbest ticaret anlaşmamızın olup olmadığını, rakip ülkelere uygulanan vergi oranlarını araştırınız. Bu konuda İHKİB tarafından yayınlanan ülke raporlarından bilgi alabilirsiniz. Ürünlerinizin line sheetlerini F O B ve landed cost olarak seçenek sunacak şekilde hazır hale getiriniz. Müşterinin talebine hızlı bir şekilde cevap verebilecek çalışmayı tamamlayınız. Her ülkenin kendine has ticari uygulamaları, tüketim alışkanlıkları, ürün beden ölçüleri olduğunu unutmayınız. Türk hazır giyim sektörünün bilinirliğinin nispeten daha düşük olduğu Uzak Doğu, A B D gibi pazarlara girerken bu hazırlıkların daha detaylı yapılması gerektiğini unutmayınız. Bir fuarda başarılı olmak için en az üç dönem katılım planlayarak uzun vadeli stratejiler çerçevesinde hareket ediniz. Hedef müşteri kitlenizi net olarak belirleyiniz. Ürünlerinizi İHKİB'in sağladığı nakliye hizmetiyle götürmüyorsanız ve yanınızda götürecekseniz, İ T O'dan A T A karnesi çıkartınız ve bu belgenin doğru şekilde doldurulduğundan emin olunuz. Gümrük müşavirinizden destek alabilirsiniz. Fuara mutlaka İngilizce ve fuarın gerçekleştiği ülke dilinde bir personel veya tercüman ile katılım yapınız. Eğer tercüman ile katılacaksanız daha önceden tanışıp firmanız hakkında kendisini bilgilendiriniz. Fuara katılımınıza ve stand detaylarınıza ilişkin bilgileri sosyal medya, web sitesi ve e-posta ile mevcut ve potansiyel müşterilerinize ulaştırdığınızdan emin olunuz. Fuara iki hafta kala mevcut müşterilerinizi mutlaka telefonla arayarak fuarda olacağınızı bildiriniz. Firmanızın hikayesi, tecrübesi, referansları, sahip olduğunuz uluslararası sertifikalar konusunda tanıtım materyalleri hazırlayınız. Bilgisayarınızda veya fuar esnasında kiralayacağınız bir ekranda üretim yerinizi ve çalışma alanınızı, showroom'unuzu gösteren kısa bir video hazırlayınız. Fuara katılacağınız ülkedeki perakende fiyatlarını araştırınız ve ürünlerinizin fiyatlarının rekabetçi olduğundan emin olunuz. İlk fuar katılımınız ise beklentiniz sipariş yazmak olmamalıdır. Bu hususu aklınızdan çıkarmayınız.
Fuar süresince standınızı hazırlamak için fuar açılış tarihinden bir gün önce öğle saatlerinde fuar alanında olunuz. Standınızla ilgili eksiklik olması durumunda İHKİB personeli ile iletişime geçiniz. Uzak coğrafyalarda fuara katılıyorsanız fuar başlangıç tarihinden en az iki gün önce ilgili ülkede olunuz. Standınız sizin üç günlük showroom'unuzdur. Standınızı en iyi şekilde gösterecek aksesuarlarla düzenleyiniz. Numunelerinizi ütülü, yalın ve sade bir şekilde standınıza yerleştiriniz. Çok fazla ürün ile standınızı doldurmayınız. Bir tablo, bir çiçek, bir duvar kağıdı, küçük bir halı, duvarda ürününüzü gösteren bir çerçeve gibi dekoratif malzemeler görünümünüzü daha etkin kılacaktır. Yaptıracağınız firma logonuzu görünür şekilde sergileyiniz. Standınızda müşterilerinize ikram edebileceğiniz ikramlıklar bulundurunuz. Ziyaretçilere verebileceğiniz firma logonuzu anımsayacakları akılda kalıcı eşantiyonlar, çanta, kalem, not defteri, anahtarlık gibi ufak hediyeler hazırlayarak dağıtınız. Standınıza müşteri çekmeniz ve akılda kalmanız için faydalı olacaktır. Fuar süresince firmanızı temsil eden kişilerin konusunda uzman olmasına ve gülümseyerek ziyaretçileri karşılamasına dikkat ediniz. Jor, NuOrder ve ForSource gibi platformlarda yer alıyorsanız sunumlarınızı bu platform üzerinden yapabilir, siparişlerinizi alabilirsiniz. Sizi daha etkin, profesyonel ve teknolojiye hızla ayak uydurabilen bir firma olarak gösterecektir. Minimum sipariş adetleriniz konusunda ilk kez görüştüğünüz firmayı kazanmak için esnek olunuz. Unutmayınız ki ilk siparişler genelde deneme niteliğinde olup düşük adetlerde verilerek firmanızın teslim tarihi, kalitesi, ürünlerinizin piyasada beğenilip beğenilmeyeceği, satış hızı gibi hususları test edilmekte olup emin olunduktan sonra yüksek miktarlarda satış verilmektedir. Fuarın başlangıç ve bitiş saatlerine riayet ediniz. Erken çıkma veya geç gelme gibi hatalar yapmayınız. Fuardan erken ayrılmanız ve geç gelmeniz halinde standınız boş kalacağından firmanızı ziyaret etmek isteyen ziyaretçilerin size ulaşmakta sorun yaşayabileceğini unutmayınız. Fuarın son günü erkenden standınızı toplamak gibi bir talepte bulunmayınız. Nakliye hizmeti aldıysanız dönüş uçağınızı fuarın bittiği günün ertesine alınız. Herhangi bir gecikme olması durumunda mağdur olabilirsiniz. Ürünlerinizi koli ve kasalara koyduktan sonra İHKİB yetkililerine veya İHKİB'in yetkilendirdiği nakliye firması yetkilisine teslim etmeden standınızı terk etmeyiniz. Fuar sonrasında İHKİB ekiplerince yapılan fuar etki ve memnuniyet anketlerini doldurunuz. Gelecek fuarlarda bize yol göstermesi için geri bildirimleriniz önem arz etmektedir. Tüm ziyaretçilerinize standınızı ziyaret ettikleri için bir teşekkür yazısı gönderiniz. Bu şekilde kendinizi hatırlatmış olacağınız gibi profesyonel çalıştığınızı göstermiş olursunuz. Görüşmelerinizde müşterinin dile getirdiği beklentilerle ilgili firmanızda bir gelişme sağlamanız halinde müşteriye bilgi veriniz. Fuarda yapılan hatalar. Fuara ilgili ülkenin gerçeklerini göz ardı ederek hazırlıksız katılmak. Fuarda İngilizce veya ilgili ülkenin dilini bilen bir personel ile katılmamak. Stand kurulumuna geç gelmek. Standı özensiz hazırlamak ve çok fazla ürüne boğmak.
Nakliye hizmeti alınmadığında ürünleri eksik doldurulmuş ata karnesiyle veya ata karnesiz bir şekilde getirmek. Fuar açılış kapanış saatlerine riayet etmemek, yaşanılan bir sorunda İHKİB personeli ile iletişime geçmemek. Fuara tek seferlik katılım yapmak. Stand içerisinde gelen alıcıyı güler yüzle karşılamamak, alıcı ile yeterince ilgilenmemek. Maksimum verimlilik için tavsiyeleri dikkate almanızı öneririz.